Merhabalar Zoren, e, günlük grafik. Yani zaten bir ayı piyasasındaydı Zoren. Ayı piyasasında takip ediyorduk. E, gitti işte haberle beraber koptu bir doksanlara, oradan düzeltti gene ayı piyasasında. Yani Zoren özetle ayı piyasasından çıkamıyor, kurtulamıyor. Bir türlü alıcı gelmiyor, müşteri bulamıyor. E, yani grafik hala şey değil, mesela bazı hisseler düzeltmeye başladı o alandan. Yani bu e, Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınmasından sonra tepki geldi. Şimdi tepkiden sonra birkaça ayrılıyor. Hani gö- gözlüyorum onu. Bazı hisseler yataya sarıyor. Bazıları bir yukarı doğru şey yapmaya devam ediyor, vites yükseltmeye. Bazıları da Zoren gibi tekrar tepkiden sonra aşağı yönlü hareket. Burada çok irdeleyecek bir şey e, yok. Yani burada yirmi gün üsteli birin, bir tercih olabilir kırılımı. E, yukarı yönlü bir hareket başlatma ihtimaline karşı iki otuz altı. Önemli. Yani bu hafta kapanışında veya önümüzdeki pazartesi salı iki otuz altı kırılıyorsa bunun bir kıymeti olur ve yukarıda e, direnç olarak şimdi şunu siliyorum, kırmızıyı. Buna gerek yok. Yani göstermek için çiziyorum ama şu, bu Zoren'de gerek yok. Herhangi bir kırmızı çizmeye. iki otuz altıdan sonra iki altmış. iki altmış kırılıyorsa pozitif bir alana dönüş vardır. Oradan e, büyük ihtimal iki doksan gibi, üç gibi. E, üç olur mu bilmem. Yani oralara gelir mi o kesin konuşmak imkansız, bilemeyiz. Ama yukarı doğru bir hamle ararım. Arkasından, kendi adıma söylüyorum. Arkasından aranır. E, iki altmışın kırılımı olursa. Aşağıda destek belli. Yani iki lira civarları destek burada. iki lirada e, alıcı geldi geçen sefer. Şu an iki yirmi bir. Hala bir marj var, yani yüzde onluk bir marj var oraya. Şimdi iki kırılmadıktan sonra bir yataylık da gelebilir. Yani bir yerde çok daha nihai bir destek bulur. Ki bugüne kadar bulamadı. Yani bu alana gelene kadar üç liradan şöyle düzgün, kuvvetli bir destek alamadı. Ee, bir en azından bir sağa yayılma belki. Orada şimdi sağa yayılma da iyidir. Hiç olmazsa e, insan döner bir sağına soluna bakar, paniğe kapılmaz. E, bir strateji kurabilir, düşünebilir. E, o yüzden bir şey aramak lazım. Yani bir stabilize olsun. Nerede oluyorsa artık, yani iki on altıda mı oluyor, ikide mi oluyor, yukarı çıkıyor iki otuzun üstünde, iki kırkın üstünde mi oluyor, ama bir yerde bir sağa yayılması en azından tercihen iyi bir görünüm olacak. R S I yani düzeltiyor düzeltiyor. İşte görüyorsunuz geldi düzeltti. on dokuz R S I tabii çok düşüktü yani oradan her hisse tepki verir. Batmıyorsa, bakın özel bir batma falan yoksa, bir hikaye yoksa her hisse tepki verir. Oradan tepki verdi. Tekrar tabii kırktan E, ki elli geçilmeden ayı piyasası olarak kabul edilir. R S I'nin aritmatiğinde onu söyleyeyim. O aritmetiğe göre kırktan tekrar ayı piyasası ele aldı sazı ve otuz ikiye düştü kendi ortalamasının altında. M A C D e, o tabii şuradaki dipten, yani iki lira civarındaki o dipten faydalanıp biraz daha pozitif bir görüntü vermeye çalışıyor ama o da dönüyor yavaş yavaş. Yani eksi onu e, bir iki gün daha negatif kapanış verirse herhalde o da tekrar kırmızı koymaya başlayacak histograma. E, olumlu değil yani, o görüntü açısından ikisi de çok olumlu olduğu söylenemez. E, şey iyice düştü. E, hacim iyice düştü Zoren'de. Artık tabii tahmin ediyorum, tamamen tahmin ediyorum. Bununla alakalı bir çalışma yok önümde. E, ama burada atıl lot, yani pasif lot daha doğrusu e, çoktur. Yani pasif lottan kastım ne? Şimdi aylarca işlem gördü. Temmuz ayından neredeyse, değil mi? Mart ayına kadar iki buçuğun üstünde hep iki buçuk üç arası bir işlem gördü. Burada çok küçük yatırımcı kalmıştır tahminimce ve o küçük yatırımcıların lotları şu an çok pasiftir. Ya bilmiyorum şimdi Zoren'in kaç lotu var hatırlamıyorum ama e, onun çok ciddi bir miktarının pasif olduğunu düşünüyorum. Bu hacmin düşme sebebi de o. Artık satmıyor yani. Büyük ihtimal kimse, en fazla ekliyorlardır. Almaya çalışıyorlardır. E, bu kadar hacmin düşmesi olumlu. Yani bir yerde bir desteğin tutması lazım. Bu hacim bu kadar düştüğüne göre e, artık çok istekli bir satıcı yoktur diye tahmin ediyorum. İşte kurumlar falan vardır. Yani satışı yapan da çok büyük ihtimal onlardır. O yüzden e, hacmi takip edebilirsiniz. O hacim bir yerde çok düşecek, düşer genelde ve sonra yükselmeye başlar. Yavaş yavaş yeşil mumlarla. İşte o da yine e, bir dönüş ihtimalini kuvvetlendiren bir gösterge olur açıkçası. E, ikili dip var mı? Yani hacim biliyorsunuz ikili dipler böyle aranır. E, bilmeyen varsa da söyleyeyim. E, hacim ilk dibe giderken çok yüksek olur. İkinci dibe giderken çok düşük bir hacim olur. Yani o inandırıcı olmaz. Tamam, kırılmaz orası dersiniz. Burası dip oldu. Çünkü yok yani hacim satan yok ki. Artık kalmadı. Satan kalmadı ise ucuz olduğunu düşünüyor yani piyasa bu fiyatın. Evet, bir ihtimal oraya gitmeye o şey de olabilir. Bir ihtimal. yüzde yüz değil de onu söyleyeyim. E, ama bu hacimler böyle düşmeye devam ederse, eğer momentum artmazsa bir yerde bu ikiye yakın belki, bilmiyorum. Neresi olur bilmiyorum. Ama bir tutunma ararım. Ya iki uzak, onu söyleyeyim. Normalde bunun desteği şey, yani şuradan bir destek çizersek e, şuraya alırız. iki on sekiz civarını alırız. Ya iki on sekiz iki on altı civarlarına bir destek alırız. Çünkü şu kısımda kapanış yok arkadaşlar. Yani açılış bu. Açılıştan e, kapanışı bunun gene bakayım tam söyleyeyim hatta kapanışını e, iki on yedide kapatmış. Yani açılışın bir değeri yok bizim için. Biz kapanışlar üstünden yapıyoruz. Ya ben teknik analiz kapanış üstünden olur. Açılış şimdi böyle istiyorsa bir lirada açsın. Akşam gelip iki on altıda kapatıyorsa iki on altı desteğini almış demektir bu. Söylenebilecek başka bir şey yok. Ee, herhalde unuttuğum bir şey zannediyorum yoktur. Herkese iyi akşamlar.